Valla son zamanlarda yani rezalet haberler duyuyoruz maalesef. Hep duyuyorduk zaten ama son zamanlarda miktar çok felaket bir noktaya geldi. Söyleniyor etrafta işte, gerek bazı kişiler tarafından gerek toplum tarafından işte Discord'da yaptıkları için Discord'u suçluyorlar ya da ne bileyim işte TikTok'ta çekilen videolardan mütevellit TikTok'u suçluyorlar ya da YouTube, Instagram. Şimdi olay sosyal medya ile alakalı değil. Şimdi böyle vahşet içeren diziler, polisiye, mafyatik diziler ya da internette her an görebileceğiniz tonlarca olumsuz paylaşımların bunlara katkısı var mı? Şimdi yok diyemem. Ama asıl temel mevzu aile içi eğitim. Şimdi çocuğunuzu eğer düzgün bir şekilde eğitirseniz sevgili anneler babalar, çocuklar eğer düzgün bir şekilde eğitilirse zaten çocuk neyin yanlış olduğunu, doğru olduğunu bilir. O yüzden sıkıntılı dizileri, filmleri veya videoları, içerikleri takip etmez. Ederse de yanlış olduğunu zaten bildiği için özenmez. Uzak durması gerektiğini ve uzak tutması gerektiğini bilir. Ama sen çocuğu yanlış eğitirsen çocuk dışarı çıktığında yerdeki kaldırım taşından da sıkıntı çıkartır. Daldaki güvercinden de sıkıntı çıkartır. Esen rüzgardan sıkıntı çıkartır. Düşen yapraktan sıkıntı çıkartır. Sonra ama sen de kalk bu saatten sonra yaprağı, rüzgarı, kaldırım taşını, güvercini suçlayamazsın. Çünkü o çocuk yanlış yetiştirilmiş, ailesinden görgü kuralı almamış, edep, adap almamış, neyin yanlış olduğunu, doğru olduğunu anlamış ve etrafta o gördükleri de ona büyük ihtimal cazip gelmiş, onları tercih etmiş. Bir de etraftaki o hakaret amiz konuşmalar, yaşıtlarının abuk subuk hareketleri falan fistan, okulda bir de bunları görünce bunlar da üstüne eklenmiş. Yani etraftaki olumsuz olaylar uzak durması gerektiği şeyler değil, cool bulup özenmesi gerektiği şeyler haline geldi. Yani öyle olmuş ve ondan böyle çoğaldı işte. O yüzden son zamanlarda arttı. Çünkü belli bir kuşak maalesef ekseriyette bu muameleyi görüyor. Daha doğrusu herhangi bir muamele görmüyor ailesi tarafından. Giriyorlar abi internette ne kadar böyle aykırı, marjinal, sıra dışı, böyle aileye rest çekmelik şeyler varsa hepsini özeniyorlar. Ergenliğin getirmiş olduğu o asilik ve cool olma çabası var ya, delikanlı derler ya, o hesapla. Ya kardeşim biz de delikanlı olduk. Ben de mesela yeri geldi mi aksiyon filmleri seyrediyorum, polisiye dizilerine, mafyoz dizilere bakıyorum. Ben niye elime silah bıçağı alıp dışarıya çıkıp terör estirmiyorum? O zaman ben de etkilenirdim bundan. O zaman ben de giderdim öyle sağına soluna dövme yaptıran, etrafta pitbull'u gezdirip, silah gezdirip artist yapan mahalle serserisi dövmeli delikanlılar gibi arka planda böyle afilli jargonlu müziklerle TikTok videosu çekerdim. Ben niye çekmiyorum abi? Dizilerde eğer çok kesin katı bir sıkıntı olsa ben de o zaman izlediğim için etkilenirdim. Ben de o zaman dışarı çıkıp tövbe, yani adam öldürmeyi, suç işlemeyi marifet zannederdim. Ben niye yapmadım o zaman? Yetiştirilme şekli yanlış olduğu için, bunlar yanlış ve kötü aktarıldığı için ya da hiç aktarılmadığı için seyrettiler, özendiler, bunlar doğdu. Yani Discord'un suçu yok. Yani Dizilerin, filmlerin böyle aşırı derecede yüksek bir suçu yok. Ya da herhangi bir sosyal mecranın, sosyal medya platformunun suçu yok. Bunlar bahane. Yani abuk subuk insanlar TikTok kapatılsın Instagram'a geçerler. O zaman Instagram'ı da kapatalım. Tamam. Facebook'a geçerler. Orayı kapatalım, Twitter'a geçerler. Orayı kapatalım. Kendi halinde ucuz, düşük bütçeli bir canlı yayın sohbet programı bulurlar kendilerine. Oraya geçerler. Ve bir şekilde bunu iletişiminde kurarlar. Her türlü pisliklerini, kokuşmuş hayatlarını orada sergilerler. O zaman oraya da kapatalım. Abicim yani böyle olmaz ki. Yani insanlar sıkıntılı. Ortamlar değil. Önce aile içi eğitimin sağlanması lazım. Önce anneler, babalar çocuklarına telefonu, tableti verip de uzaklaştırıp ne yaptıklarını umursamayıp ilerlemeyecekler. Madem bir çocuk dünyaya getirdin, ilgileneceksin. Ha, kaldıramıyorsan yapmayacaktın. Bu kadar basit. Yok yani öyle çocuk iki ağladı, zırladı, bir şey istiyor, mızmızlandı. Telefonu ver, sustur. Bizimkiler niye öyle yapmadı? Bizimkiler de bir telefon vereydi, bir alet vereydi, oyalayaydı beni. Kitleneydim böyle, bağımlı olaydım. Ne gördüğüm belli olmadı. Çocuk odasına çekiliyor. Anası babası odada televizyonda oturuyor. Çocuğun ne yaptığını bilmiyor. Çocuk internete giriyor. Ne gördüğünü bilmiyorlar. Neye özendiğini bilmiyorlar. Neyle karşılaştığını bilmiyorlar. İnternet bok çukurundan beter millet ya. Vallahi yani girdiğin yerde ne ara ne denk geleceğini bilmiyorsun. Ben bazen gördüğüm şeylerden etkileniyorum, unutamıyorum ya. Tırnak kadar çocuk görecek, hafızaya atacak. Ailesine gelip anne bu ne diye gösterince sonra çocuk suçlu olacak ona denk geldiği için, öyle mi? Çocuğa telefon vermeyeydin, parka götüreydin, dışarı çıkartıp akranlarıyla saklambaç oynataydın, sağa sola gezdireydin, dondurma yedireydin, ne bileyim işte mesire alanlarına falan götürseydin. Çocuğa niye telefon veriyorsun sen ya? Küçücük renkli bir taş bile cezbedici geliyor çocuklara. Telefon nasıl gelmesin ya? Oraya basıyorum bir şey çıkıyor, buraya basıyorum bir şey çıkıyor. Tonlarca oyun, tonlarca uygulama. Ya ben bakınca bazen bırakamıyorum yani. Çocuk ya her bir halttan etkilenen, her şeyi merak eden bir çocuk bir yaş aralığı telefondan nasıl etkilenmesin, tabletten nasıl etkilenmesin ya? Önüne gelen çocuk bırakırsa böyle olur işte. Sonra önüne gelen çocukların da sağa sola bırakınca da böyle olur işte. Ondan sonra bütün günah şeyde olsun, platformlarda olsun. Ne alakası var ya? Tamam dizilerde sonuçta gülü bahçeleri, gülistanlar göstermiyor abicim. Yani polisiye dizilerden, mafyatik dizilerden bahsediyorum. Onda da kan revan var anladık da yani bu sinema sektöründe bu tema yıllardır vardı zaten. Yani günümüzde bir anda peydah olmadı ki. Bunlar zaten vardı. Yani kötü olmaları, tema olarak sıkıntılı olmaları bir köşeye, bunlar hep vardı zaten. Şimdi yakın zamanda toplum berbat olduğu için zaten var olan bu olumsuz örnekli sinema sektörüne karşılaştı. Düzgün eğitilenler gördü, yanlış olduğunu onayladı, izlemedi veya yanlış olduğunu bilerek izledi. Yanlış eğitilenler de o diziye denk geldi, özendi.
Yani o dizi zaten vardı. İyisi denk geldi, kötüsü denk geldi. İyi yerini bildi, kötü bilemedi. Ve aynı zamanda bakıyorum bazı dizilerde vurdulu, kırdılı, yani çatır çutur kurşunların havada uçuştuğu bir dizi ve tonlarca sıkıntılı olayların döndüğü programlar, gündüz kuşağı, carçurt neyse artık. Bir bakıyorum başlangıçta 7 yaş ve üzeri diyor ya. 7 yaş ve üzeri. Tonlarca silahın, kanın, revanın ortalıklarda gezindiği, kol gezdiği bir dizi veya program 7 yaş ve üzeri, öyle mi? Bak bu da işte televizyon sektörünün saçmalığı. İlkokul öğrencisi, ortaokul öğrencisi falan oluyor değil mi yani galiba? Yani onları izleyebiliyor bu yaş aralığında olan birisi, öyle mi? Ya bari illa bir ibare koyacaksınız, 18 yaş üstü koyun bari, gözünü seveyim. Yani 7 yaş ve üzeri uyarısıyla olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar, şiddet, korku nasıl aynı çerçevede olabiliyor? Aklım almıyor ya. Bir tane düzgün ilerleyen bir şey yok doğru düzgün var. Hakikaten bak ya, rezalet bir noktaya doğru gidiyoruz ya. Bu aşırı sinir bozucu bir şey oğlum. Bu rezalet bir noktaya doğru gidiyoruz ya. Kafayı yemiş durumda insanlar artık. Yani suç işleme potansiyeli olanlar dünyanın cesaretini gördü. İçine atanlar patlamak üzere, belki de patladı. Sakin olanlar da çözümü şiddetli bulmaya başladı. Ya bir tane sağlıklı kafa yapısı doğru düzgün kalmadı ya. Eğitemeyenlerle eğitilemeyenler toplandı. İnsanlığı paramparça etti. Yazık ya vallahi ne olacak bilmiyorum.